Her emeklinin rüyası bir tekne aldım kendime. Başladım denizlere balık tutmaya, gezmeye. Fakat tekneyi denize sokup çıkarmak bana başlı başına sorun olmaya başladı. En az üç dört kişi denize itmek için, beş kişi en az da denizden dışarı çıkarmak için gerekiyordu. Her zaman da bu yardımı bulamıyordum. Bu kendi tekneme hidrolik sistemle bunun karadan denize, denizden karaya gidebilir olabileceğini düşünerek çalışmalara başladım. İki buçuk yıldır sürekli çalışarak, araştırarak, uygulayarak teknemi bu hale getirdim. Baktım güzel de bir şey olacak. Patente müracaat ettim ve patentimi de aldım. Ve bu tamamen ihtiyaçtan doğdu. Önce kendi ihtiyacımdan doğdu. Sonra baktım sağdan soldan gören arkadaşlarımız, çevreden bilenler, görenler bunu çok çok beğendiler. Herkesin böyle bir tekneye ihtiyacı olduğunu düşündüler. Ee, bayağı bir talep gelmeye başladı. Bilhassa bayanlar çok merak gösterdiler. Çünkü bayanın bir tekneyi kendi başına denize sokup çıkarması zaten çok zor. Ve deniz merakı var. Bunu e, Meşakkatinden dolayı tekne almaya cesaret edemiyorlar. Bu benim tekneyi görünce şu anda para biriktirmeye başlayan bayanlar var. Aman ben de imalatını yap, bir tane de ben alacağım diyenler var. Çok ilgi gördü, çok güzel olduğunu söylüyorlar. Atölye gibi bir yer kurdum evin bahçesine. Tamamen kendi imkanlarımla kaynağını, tornasını, hidrolik sistemlerini hepsini hiç yardım almadan deneme yanılma yöntemleriyle daha çok. Çünkü hesap kitabı deniz fazla kabul etmiyor. Daha çok deneme yanılma yöntemleriyle tekneyi bu hale getirdim ve artık karada gidişi de denizde gidişi de benim istediğim şekle geldi. Destek lazım. Ancak bu desteği aldıktan sonra da bunun çok büyük bir istihdam yaratacağına inanıyorum. Benim ilk küçük bir atölye bile kurmaya kalksam en az elli kişi istihdam etmem gerekiyor. Ve bunun ihracat olanağı da çok fazla. Türkiye'de bunun üretimi yok. Dünyada benzerlerinin üretimi var. Ee, ulaşılacak bir rakamlar değil. Aşırı derece büyük bir rakam. Ben o dünyadaki üretimin neredeyse onda biri fiyatına bunu emeklilere, esnaf kesimine, bayan kesimine, e, ne bileyim bunun önü açık her türlü yerde kullanılabilir. E, deniz polisinde, sahil güvenlikte, itfaiyede, turizmde, yani her tarafta kullanılabilir. E, yokuşta gitme, kumda gitme, çamurda gitme, her türlü özelliğe sahip. Artı sağ sol yön verebiliyorsunuz. Tamamen bütün sistemler hidrolik. E, hidrolik direksiyonlu araba kullanır gibi çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz yere bunu otomobil gibi park etme şansına sahipsiniz.